Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam.
Allahu Teala'nın ölmeden önce insanın gözündeki perdeyi kaldırmasıyla cinler, melekler, şeytanlar gibi ruhani varlıkların göründüğü söylenir. Bu doğru mudur? Bu birinci sorumuzdu.
Birden başlayalım o zaman inşallah.
Tamam.
Tabii insan vefat ettiğinde başka boyuta geçiyor. Cinlerin, meleklerin, şeytanların hepsinin göründüğü boyuta geçmiş oluyor.
Evet inşallah hocam.
Yani biz bir iki boyut vardır böyle. Bir de üçüncü boyut vardır. Bir de dördüncü boyut vardır.
İnşallah.
İnsan dördüncü boyuta geçmiş oluyor.
İnşallah hocam.
Dördüncü boyutta üçüncü boyutu seyretme imkanı vardır.
İnşallah.
Mesela şöyle düşünelim. Ee, mesela bu dosyada iki boyut var bakın. Böyle ve böyle iki tane boyut var. Ee, bu iki boyutta biz üçüncü boyuttan bu ikinci boyutta olan her şeyi görüyoruz.
Evet.
Değil mi? Üçüncü boyutta olduğumuz için.
Evet hocam.
Biz şimdi üçüncü boyuttayız. Aynı bu şekilde bir e, perde oluşturuyoruz biz de.
Evet.
Bir e, yapı oluşturuyoruz. Tabii derinliği olan bir perde. Ama dördüncü boyuttakiler de bizim iki boyutu seyrettiğimiz gibi bizi seyrediyorlar.
Elhamdülillah inşallah.
Anlatabildim mi?
İnşallah.
Yani biz nasıl bu dosyayı seyrediyorsak e, dördüncü boyuttakiler bizi seyrediyorlar.
İnşallah.
Dördüncü boyuttakiler de beşincideki boyutlar seyrederler.
İnşallah hocam. Evet.
Yani Kur'an'da boyutlara dikkat çekilmiş zaten Cenab-ı Allah'tan.
Evet.
Ee, dördüncü boyutta cinler, şeytanlar, melekler hepsini görmek mümkün.
İnşallah.
Allah'ın dilemesine. Onun için gelen, can almaya gelen melekler olsun, diğer e, ruhaniler olsun hepsi görülüyorlar.
İnşallah.
İnşallah. Ama bu şeyde değil yani çok daha nettir. Çünkü e, biz üçüncü boyuttayız. Üçüncü boyut o kadar net değildir. Yani daha fludur. Yani Kur'an diyor o gün görüş keskindir diyor. Çünkü dördüncü boyutun görüşü daha keskindir.
Evet inşallah.
E, mesela rüyanın boyutu bir alt boyuttur rüya. Daha fludur rüya.
Evet.
Değil mi? Da, yani şu anki netlikle rüyanın netliğinin arasında çok fark var. Daha keskin netlikte bu değil mi?
Evet hocam. Evet.
İnşallah.
İnşallah.
İşte dördüncü boyut da daha keskin.
İnşallah.
Daha net inşallah.
İkinci sorumuz, eğer birinci sorum doğru ise gözdeki perdenin kaldırılmasıyla madde nasıl ortaya çıkar? Sizi canı gönülden seven, sohbetlerini izlerken, eserlerinizi okurken büyük bir sevinç, mutluluk hissederek size tüm kalbiyle bağlanan yirmi bir yaşındaki Konya'dan Erkan sormuş bu soruları size. Hocam.
Erkan'ın sorusuna bir daha bakayım bakayım.
Az önceki sorunun devamı.
Ha, evet. Gözdeki perdenin kaldırılması madde nasıl ortaya çıkar? Ee, o artık maddi alemden çekilmiş oluyor. Mesela Hazreti İsa Aleyhisselam e, bir başka boyuttadır.
E, dolayısıyla bu madde aleminden çekilmiş oluyor.
Evet, inşallah.
Yani bu maddeyi göremez artık. Yani dünyayı göremiyor. Biz de onun bulunduğu alemi göremeyiz.
İnşallah.
Yani o ayrı bir boyuttur. Ee, yani böyle aynanın içine girer gibi düşünün. Aynanın içine, mesela aynada bakıyorsun bir alem var. Ama girilemiyor. Değil mi?
Evet.
Birden aynanın içine girer gibi girer o aleme. Girdikten sonra artık o alemin insanı olur. Bu alemden bağlantısı kalmaz.
İnşallah. İnşallah.
Madde durur, dünya durur ama o, o alemden bağlantısı kalmaz onun.
İnşallah.
İnşallah.